Evet, Komedi Türk kanalı izleyicileri, hepiniz hoş geldiniz. İyi günler. Bugün sizlere 5 harfliler adlı oyunu oynayacağım. Bayağı üst sıralarda bir oyun App Store'da. Ben de bakayım dedim. Bir kere oynadım. Şimdi hep beraber oynayalım bir arkadaşlar isterseniz. Şurada mor kısımla gördüğünüz yer sıralama arkadaşlar. Apple iOS'ta oynayanların sıralamasını, Android'de oynayanların sıralamasını görebiliyorsunuz. Tabi işletim sisteminiz iOS'sa iOS'takileri görüyorsunuz. Sarı yere tıklayıp başlıyoruz arkadaşlar. Ben bir kere oynamıştım. 10 puan aldım. Evet. Mesela bunda ne var arkadaşlar? Ne çıkar bundan? İşte harfleri üretiyorsunuz yani. De ben bulamadım amına koyayım. Aviye. Oluyor mu aviye? Olmuyor. Evet. Bulamadım arkadaşlar. Ne çıkıyor buradan? Ay eviymiş arkadaşlar. Ana sayfa diyelim. Tekrardan oynayalım arkadaşlar. Mesela ceviz. Mesela yanlış yaptık diyelim arkadaşlar. Mesela buradan acaba çıkıyor mesela. Bakın. Gösteremedim. Mesela B koyacaksınız, A koydunuz. Sallıyorsunuz telefonu arkadaşlar. Komple siliniyor. Daha sonra tekrardan yapıyorsunuz arkadaşlar. Mesela düğüm bu arkadaşlar. Süre bildiğiniz takdirde düşüyor tekrardan. Mesela daire, polen. Yani böyle bir oyun arkadaşlar. Bayağı eğlenceli bir oyun yani. Canınız sıkıldığı zaman girip oynayabilirsiniz. Güzel bir oyun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. İyi günler. Görüşürüz.